Allah yolunda öldürülenler hakkında ölü demeyin. Bilakis onlar diridirler. Fakat siz bunun farkında değilsiniz. Biz mutlaka sizi biraz korku ile, biraz açlık ile yahut mala, cana veya ürünlere gelecek noksanlıkla deneriz. Sen sabredenleri müjdele. Sabırlılar o kimselerdir ki başlarına musibet geldiğinde biz Allah'a aidiz ve vakti geldiğinde elbette ona döneceğiz derler. İşte Rableri tarafından bol mağfiret ve rahmete mazhar olanlar onlardır. Doğru yolu bulanlar da ancak onlardır. Safa ile Merve Allah'ın belirlediği nişanelerdendir. Kim hac veya ümre niyetiyle Kabe'yi ziyaret ederse o ikisi arasında sa'i etmesinde bir beis yoktur. Her kim de farz olmadığı halde gönlünden koparak bir hayır işlerse mükafatını görür. Zira Allah şükrün karşılığını verir. O az amele çok mükafat veren ve her şeyi bilendir. İnsanlar için biz kitapta açıkladıktan sonra indirmiş olduğumuz aşikar delilleri ve hidayeti gizleyenler var ya, işte onlara Allah lanet ettiği gibi lanet edebilecek herkes de lanet eder. Ancak onlardan tövbe edip hallerini düzelten, gerçekleri açıklayanlara gelince ben onların tevbelerini kabul ederim. Zira tevbeleri kabul eden çok merhametli olan benim. İnkar edenler ve inkarcı olarak da ölenler var ya, işte Allah'ın, meleklerinin ve bütün insanların laneti hep onların üstünedir. Onlar bu lanet içinde ebedi olarak kalırlar. Onların azapları hafifletilmeyeceği gibi kendilerine yeni bir mühlet de verilmez. Hepinizin ilahı tek ilahtır. Ondan başka Tanrı yoktur. O Rahmandır, Rahim'dir.